Merhaba, bu videoda çocuklarda migreni konuşacağız. Migren çocukluk çağında en sık görülen birincil baş ağrısı nedeni. Erişkinlerde görülen migrenden bir takım farklılıkları var. Migren tipi baş ağrıları yaşam şeklinizden etkilenir ve hayat kalitenizi bozabilir. Bugün migren tanısı nasıl konulur, tipleri var mıdır, tedavi ve korunma yolları nasıldır, bunları konuşacağız. Migren sıklığı üç yedi yaşlar arasında yüzde bir ile üç, ergenlikte yüzde on ile yirmi beş arasında. Gördüğünüz gibi değişken sonuçları var. Yaş büyüdükçe sıklığı artıyor. Ufak yaşlarda kız erkek oranları eşitken ergenlik döneminde kızlarda daha sık gözükür. Migren tanısını sizi dinleyerek, baş ağrısı öykünüzü alarak ve muayene ederek koyuyoruz. Tanısı için bir tahlil ya da görüntüleme yapılmasına, film çekilmesine gerek yok. Ancak migrenle karışacak durumları elemek için tahliller ve görüntülemeler yapabiliriz. Aura, migrende gerçek ağrı oluşmadan önce ortaya çıkan garip hisler ve nörolojik problemlerle karakterize bir durum. Auralar baş ağrınızdan genellikle yarım saat önce başlar, beş ila yirmi dakika kadar sürebilir. En çok görsel auralar ortaya çıkar. Geçici bulanık görme, zikzak çizgiler görme, ışık parıldamaları görme, cisimleri olduğundan büyük veya küçük görme, hareket etmeyen cisimleri sanki hareket ediyormuş gibi görme, siyah noktalar görme gibi bulgularla karşımıza gelebilir. Güçsüzlük gibi duysal auralarımız da var. Ayrıca hafıza kaybı, bilinç bulanıklığı veya konuşamama şeklinde de auralar olabilir. Erişkinlerde auralı migren sık ama çocukluk çağında auralı migren daha az görülür. Çocuklukta yüzde seksen beş migren atağınız aurasız ortaya çıkar. Migrende auralar tamamen geri dönüşümlü, kalıcı değil ve genellikle otuz dakikadan kısa sürerler. Küçük çocuklar kendilerini ifade edemediği için ve baş ağrısından ziyade kusma, baş dönmesi, halsizlik gibi auralarla geldikleri için migren tanısı küçük çocuklarda gecikebilir. Migren baş ağrısı çocuklarda erişkinlere göre daha kısa sürmekte. Süre bir saat kadar kısa sürebildiği gibi yetmiş iki saate kadar da ulaşabilir. Migren ağrısı çoğu kaynakta tek taraflı olduğu yazar ama çocuklarda tek veya çift taraflı olabilir. Sıklıkla başınızın ön tarafı veya yan taraflarında karşımıza gelir. Zonklayıcı karakterde. Migren döneminde ışık ve ses rahatsız ettiğinden çocuklar sessiz ve karanlık bir yer ararlar. İştahsızlık, bulantı, kusma bu ağrı ataklarında çok sık. Ayrıca çocuklarda sersemlik hali, karın ağrıları, terleme, solukluk, görme bulanıklığı da ek bulgu olarak görülebilir. Ağrı döneminde uyku ile şikayetlerin gerilediği çok sık görülen bir bulgu. Aileye sorulan en önemli sorulardan biri özellikle migren tipi ağrıda günlük aktivitelerinin kısıtlanıp kısıtlanmadığı. Migrende rutin işlerinizi yapmakta problem yaşarsınız. T V izleyemezsiniz, telefon ve tabletle oynayamazsınız. Yaşam kaliteniz belirgin derecede etkilenir. Migren çok kompleks bir durum. Gördüğünüz gibi sadece baş ağrısından ibaret değil. Baş ağrısı yanında felçlerle seyreden hemiplejik migren, görme problemlerinin baskın olduğu oftalmoplejik migren, özellikle denge problemleri ve baş dönmeleriyle seyreden vestibüler ve baziller migren gibi alt tipleri görülebilir. Fakat bunlar çocuklarda çok nadir görülmekte.
Erişkin ve çocuklarda benzer nedenlerle olur. Teorilerden ilki beynimiz ve beynimizi besleyen damarsal ilişkiler arasındaki problemler sonucu ortaya çıktı. Farklı bir teoride dış uyaranların beynimiz içindeki beyin hücrelerinin haberleşmesini ve nörotransmitter dediğimiz haberleşmeyi sağlayan proteinleri etkilemesiyle ortaya çıktığı düşünülmekte. Migren genetik mi peki? Genetik bileşeni çok güçlü. Ailede genelde çok yüksek oranda birlikte görülüyor. Ama kalıtım şekli karmaşık. Aynı ailede çok farklı klinik olabiliyor. Birebir aynı ağrı karakteri olabildiği gibi farklı bir karakterle de karşımıza gelebilir. Genetik nedenler gibi çevresel nedenler de migrenin oluşmasında önemli yer tutmakta. Stres, yorgunluk, uykusuzluk, hastalık, açlık, vücudun susuz kalması, keskin kokular, yüksek sesler, ışıklar tetikleyen önemli etmenler. Beslenme şekli migrende önemli. Bazı gıdalardan uzak durmanız gerek. Konserve gıdalar, turşular, raf ömrü uzun gıdalar, salçalar, eskimiş ve bekletilmiş peynirler, baharatlar, işlenmiş ve bekletilmiş et ürünleri, sucuk, salam, sosis, pastırma gibi. Kafeinli içecekler, kahve ve gazlı içecekler, maya yoğunluğu yüksek yiyecekler, yapay tatlandırıcı içeren yiyecekler, çikolata, soğan, sarımsak, kabuklu çerezler. Ergenler için özellikle alkol ve sigara migreni tetikler. Tedavide ilk basamak yaşam şeklini düzeltmek. Hastaların yüzde kırkı yaşam şekillerini düzelttikleri zaman baş ağrısı sıklıklarının ve şiddetinin azaldığı görülmüş. İyi uyku, iyi beslenme, stres nedenlerini ortadan kaldırmak, migren için diyet yapmak, çevresel faktörlerden kaçınmak, ışık, ses, koku gibi tetikleyiciler varsa ortamlardan uzak durmak gerekli. Düzenli egzersiz yapmanın migreni azalttığı ve önlediği ispatlanmış. O yüzden tedavide spor önemli. Mutlaka bir göz muayenesi yaptırmalısınız. Göz bozukluğunuz baş ağrısı şiddetini ve sıklığını artırabilir. Önlemlerinizi aldınız, diyetinizi yaptınız ama buna rağmen baş ağrılarınız devam edebilir. Ağrının başladığı dönemlerde doktorunuzun önerdiği ağrı kesicileri kullanabilirsiniz. Migren ataklarınız çok sıklaşırsa, ağrı kesici kullanma sıklığınız artarsa, bu durum hayat kalitenizi bozuyorsa ve günlük rutin hayatınızı, işinizi, okulunuzu etkiliyorsa o zaman koruyucu tedaviler başlayabiliriz. Bir ay içinde üç dört atak geçirmeniz ve bu atakların günlük yaşam rutinlerinizi aksatması koruyucu ilaç kullanım gerekliliğini gösterir. Koruyucu ilaçlar her gün ağrınız olmasa da kullanılır. Koruyucu tedaviler ağrı tipinize, ağrı sıklığınıza, yaşınıza, cinsiyetinize, çalıştığınız işe, vücut kitlenize göre değişir. Bu konuyla ilgili ayrıntıyı lütfen doktorunuzdan alın. Migren baş ağrıları arasında en sık görülen ve tedavi edilebilen bir hastalık. Yaşam şeklinizi düzeltmek tedavide en önemli basamak. Düzenli beslenme, uyku ve egzersizle baş ağrılarınızın şiddetini ve sıklığını azaltabilirsiniz.